Merhaba arkadaşlar, Undertale bölüm 2 ile devam ediyoruz. Hemen kaldığım yerden devam ediyorum. Her şeyi unutmak istemediğim için. Bakalım bugün başımıza neler gelecek, hikaye nasıl ilerleyecek. Ondan önce videoyu beğenip beni takip etmeyi unutmaz mısınız? Çok teşekkür ediyorum. Bunu oku. Aha sen! Bırak bırak. F4'ün oyunu tam ekran yaptığını duydum. 4 bırak mı? Bu odada en fazla 3 bırak diyor. Bunu söylemek biraz rahatsız edici. Bırak. Bağışlayabildiğin sarı olur. Bir düşmanı bağışlayabildiğin zaman ismin sarı olur. Ha. Bu konu için yardımcı olmuş. Çok yardımcı. Yardımcı. Belki bir gün. Tamam. Ya arama beni artık. Demin fark ettim ki evin toplanma uzun zaman olmuş. Bu arada hiç misafir beklemiyordum. Yerden merden bir sürü eşya görebilirsin. Onları alabilirsin ama ihtiyacın yoksa yanında taşıma istediğin bir şey görürsün. Onlar için cebinde yer bırakmak isteyebilirsin. Tıt tıt. Benim cebim mi var? Benim çantam var galiba. Sen nesin? Sadece bir düğme var. Buradan aşağı düşme yerleri var. Yukarı çıkma yerleri var. Hangisinin birinin... Ha. Hangisi şey? Ama yanına yaklaştı. Eğilen bir gözleyelim şunu. Çekici kıvrımlara sahip ama beyni yok. Beyni olmadan doğmuş. Lan. Abi ben bunlarla savaşıyorum ya. Şurada dursam bir şey olur mu? Olmadı. Savaş. Bunlarla uğraşamam. Sağa sola kıvrıl. Ha. Bu. Aa, yapmasaydım keşke. Kollarını sallıyor bu. Bağışlayacağım bunu. Konuşalım. Hıya. Konuşmaya devam edelim. Bak ne güzel nasıl robot dansı yapıyor. Bu dünya umurunda değilmiş arkadaşlar. Ha şurada insaf var. Onu mu yapacağım? İnsaf. Bağışla. Kazandın. Aa, tamam tamam şimdi anladım. Burası neymiş mesela? Lan sen var ya, sen düşman olabilirsin. Bana saldırıyorsa düşmandır arkadaşlar. Vitamin A içerir. Ama yukarıdan atmasan mı?
Öl sen öl. Aha. La bir sürü şey atıyor. Tamam. Kurtuldum. Öl. Ben et seviyorum. Deyip ananasımı öldürdük. Bu değilmiş. Hemen altındakini şey yapayım. Gerçi görebilirdim şuradan. Şurada düğme. Solmuş kurdeleyi buldum. Aldım. Hangisiydi o düğme? Şu üstü. Yanlarda bir şey var mı? Yok gözüküyor. Açtım. Kapı açıldı. Aha, sen nesin? Bir düğmeye basacak mısın? Evet, her zaman düğmelere basarım. Burada kesin bir şey yazıyordur. Uzaktaki kapı çıkış değil. Basit bir perspektif yanılgısı. Nasıl yani? Bu da düğme. Bas. Hiçbir şey olmadı. Evet. Hiçbir şey yine olmadı. Ölür müyüm buradan? Dedim öldüm ya. Luke yaklaştı. Öldür. Lütfen beni bağışla mı? Aha ama canımı yaktın. Tamam tamam. İnsaf. Bağışla. Aa, bağışladım bağışlanmadı. Yani bağışla dedi. Kardeş sen istedin. Öl. Canımı aldın 16'ya kadar getirdin. Öldürdüm onu.
Minik bir bilgi benden. Eğer insafa bastığında orası sarı değilse bağışlayamazsın.
Ya biliyorum. Ben bağışla deyince öyle yaptım.
Yok,
Lütfen videoma girmez misiniz beyefendi?
bağışlanmıyor. Bilgilendirme yapıyorum.
Evet. Bağışlanmıyormuş onu dediler de. Aha aşağı düştüm. E gene buraya çıktım.
Orada da doğru düğmeyi bulmak.
Tamam arkadaşım ben buluyorum zaten. Lan düşüp düşüp duruyorum. Yokum. Üstteki sütunun arkasında mavi düğme olduğunu fark ettim. Ha şunun. Ya arkadaş bunu niye buraya koyuyorsunuz? Teşekkür ederim. Gene mi düğmeler? La gene düştüm. Ananı avradı. Oo ta baştan geliyor.
Bu değildir o zaman. Bu değildir. Kesin şudur. Arkasında bir şey yok. Şunun arkasında bir şey var mı? Savaş. Şunu öldürelim. Tamam. Ama ya seksi kıvırma. <laughs> Tamam, o parçalandı. O parçalandı. Şunu bir öldüreyim. La sadece. Ha, bu dans. Dans yapıyor. Wii. Bunu bağışlayalım ya. Bakalım sarı mıymış? İnsaf. Evet, sarıymış. Bağışladım. Şimdi burada bir şey yok. Şurada bir şey yok. Buna bastık mı olmuyor. Bence şudur. Evet. Evet. Doğruymuş. Şimdi bunlar olduğunu sanmıyorum ilk baştakinin. Aha, düğme. Evet. Sütunun arkasında olduğunu anladım zaten. Burası nereye gidiyor? Abi yer daha. Aha, bıçak. Al al. Oyuncak bıçaklar. Bu ne biçim kaleymiş lan? Ben de diyorum güzel bir bıçak buldum ya. Vay canına. Bu düşündüğünden fazla vakit aldı. Alo. Buraya nasıl geldin evladım? Yaralandın mı? Geçti geçti. Seni iyileştireceğim. Ne oldu ki? Bir şey olmadı. Sana böyle bir sürpriz hazırlamak sorumluydu. Şey sanırım. Aa, okuyamadım. Gel küçüğüm. Geleyim. Bu ne biçim ağaç? Onun yaprağı yok. Harabeler. Canımız kaydedilsin. Seviye 3'teymişiz arkadaşlar. Girdim. Kokuyu alabiliyor musun? Sürpriz. Tarçınlı kremalı turtası. Tamam. Gelişini kutlarız diye düşündüm. Tamam. Burayı iyi vakit geçirmeyi istiyorum. Bu yüzden bu gece salyangoz turtasını es geçtim. Gel. Abi ne biçim şeyler ya. Daha ben kahvaltı yapmadım. İşte burası. Neresi? Sana ait bir oda. Umarım seversin. Aha, benim odam oldu. YouTuber olacağım. YouTube videosu çekebilir miyim? Bakayım nasıl bir odaymış. Fotoğraflar var. Yatağımız var. Aha, uyuduk. Uyuduk mu lan? Şapka. Bir dilim tarçınlı krema turtası buldum. Yiyeyim.
Şimdi buralara bakalım. Buralar neymiş? Bu tarz bitkiyi daha önce gördüğüm ismini bilmiyorsun. Aç. Burası neymiş? Şurada bir şey işaretli. Torun işaretli bölümü okuyacak mısın? Evet. Bölümü okudun. Neden bir iskelet arkadaşı edinmez? Çünkü can dostu bulmak zordur. Diğer sayfaları bu tarz şaka esprilerle doldurmuş. Tamam. İskelet de iskelet. İskelet ne ya? Bu oda tadilatta. Diğer odalara bakalım. İnşallah seste bir sıkıntı olmaz. Çok güzel ilerliyoruz çünkü. O aşağı... Neyse şuraya gideyim. Oradan sonra Aha! Ne haber lan? Bakıyorum da uyanmışsın. Burada olmadan ne kadar memnun olduğumu bilmeni isterim. Paylaşmak istediğim o kadar çok kitap var ki. Sana favori böcek avlama yerini göstermek istiyorum. Ayrıca eğitim için sana ders programı hazırladım. Seni şaşırtabilir ama ben hep iyi bir öğretmen olmak istemişimdir. Aslında belki de çok şaşırtı gelmiştir. Her neyse. Burada kaldığın için memnunum. 5 defa dedi. Abi ne zaman eve dönebilirim? Ne? Burası senin evin. Okuduğum kitap hakkında bir şeyler duymak ister misin? Kitabın adı Salyangoz. Harabelerden nasıl çıkarım tabii. Arkadaşlar bu bizi dövmesin. Ben buna iyi gideceğim. Salyangozların olgunlaştıkları zaman mideleri bazen ters çevirirlermiş. Çok ilginç. Abi şuradan nasıl çıkabilirim? Bir şey yapmam lazım. Burada kal. Nereye gidiyor bu? Kapıyı mı kilitleyecek? Ama üste de bakmak istiyorum. Dur üste bakıp hemen geliyorum. Şu turtayı da alayım bu arada. Ha, hepsini yiyemiyormuşuz. Karnımız küçük. Dur gel buraya. Sen nereye gidiyorsun? Kesin şuradan aşağı in daha. İn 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 in. Oha. Eve nasıl döneceğini bilmek istiyorsan değil mi? İlerimizdeki harabelerin çıkışı var. Yer altından geri kalanı gitmek için tek çıkış orası. Orayı yok edeceğim. Bir daha kimse terk etmeyecek. Şimdi uslu bir çocuk ve üst katta çık. Hayır. Hayır. Eve gitmek istiyorum. Buraya düşen her insan aynı kaderi paylaşır. Tekrar tekrar aynı şeyi yaşıyorum. Geliyorlar, terk ediyorlar, ölüyorlar. Sen masum evladım harabeleri terk edersen onlar Asgore seni öldürür. Ben sadece seni koruyorum, anladın mı? Odana git. Hayır. Ben meraklı bir çocuğum. Beni durdurmaya çalışma. Bu senin son uyarın. Ya ben meraklıyım. Orada ne var? Terk etmek istiyorsun. Hof. Sen de aynı diğerleri gibisin. Bunun için tek bir çözüm var. Kendini kanıtla. Hayatta kalabilecek kadar güçlü olduğunu bana kanıtla. Tamam. Bizi mi dövecek? Tori'nin yolunu kapatıyor. Abi bu Toriel. Konuşalım. Hiçbir sohbet konusu aklıma... Ananı... Bu ne? Şuradan mı duracağım? Lan canın çok gitti. Abi bununla savaşacağız. Oo! İnsaf diyelim. Eylem diyelim. Konuşalım. Abi bu konuşturmuyor. Valla savaşmaktan başka çaremiz yok herhalde. Aa, bir şey diyeceğim. Ya ben bir kaçabilir miyim arkadaşlar? Kaçabilir. <laughs> Çok güzel kaçtı lan. Yukarıya çık. Hayır. Şimdi de dersini almak için ne olur? Abi bıçak mı kullanabiliyorum? Eşya. Canavar şekeri, canavar şekeri. Örümcek donat, oyuncak bıçak, kurdele. Oyuncak bıçakla saldırıyorum. Abi. Ha eşya, canımızı doldurmak için şeker mi aldık? İyileştin 10 can. Tamam. Şuraya ölmemem lazım. Bunun yerini öğrendim. Tamam. Shift, savaş, vur. Sürekli bunu yapacağız. Anam. Abi çok vuruyor ya. 38 vurdum. Şu kenar, şu kenar. Bir eşya kullanıp canavar şekeri yiyelim. Şu kenar. Bunda kenarda duracağız. Savaş. Hop, ortaya tutunca daha fazla kritik vuruyor. Galiba. Şu, oğlum öyle gelmeyin, öyle gelmeyin. Heh. Savaş. Abi bu bizi niye dövüyor onu anlamadım. Yani çıkmamızı istemiyor. Tamam. Da yani yarıya indirdim. Ama bu 19. Bir can daha vurabiliriz. 32. Şurada saklanırsam. Burada vurmuyor galiba en sağ köşede. Savaş. Tam ortaya tutturamıyorum. Abi bir şeyler oluyor. Çok hızlı geliyor. Kurtuldun mu? Aynen. Tekrar savaş. 38. Canı bitiyor, canı bitiyor. Ha, bu alev topları attığı için alev topu atıyor. Aa, fazla geçti.
Bunda ne yapacağımı bilmiyorum. Sadece sağa sola ilerliyorum ve kazandık. Savaş. Öl. Aha 347 vurdu. Of. Düşündüğümden güçlü çıktın. Beni dinle. Küçüğüm. Tamam. Bu kapının ardında geçersen gidebildiğin kadar yürü. Sonunda bir çıkışa ulaşacaksın. Tamam. Ağlıyor lan. Asgore, Asgore'nin ruhu ele geçirmesine izin verme. Tamam. Ama biz bunu niye dövdük? Planları başarılı olmamalı. Usludur. Asgore kim acaba ya? Evladım deyip öldü mü? Aa bir şey oldu gitti lan. Ne yapacağım? Ana! Kalbini kırdık lan. Evet. Neyse boş ver. Ama niye ya? Oğlum şu surata bak. Hiç takır bir hali var mı? Koş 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 koş. Gidebildiğin kadar git dedi. Gidiyorum. Hala koşuyorum. Aha. Uzun bir koridormuş. Lan gel lan buraya. Yaptığın seçimi beğenmişsindir umarım. Sonuçta geriye dönüp kaderini değiştiremezsin. Bu dünyada ya ölürsün ya öldürürsün. O yaşlı cadılar kuralları yıkabileceğini sandı. Ki çok çabaladı. Ama işte dersine dönünce kendimi bile kurtaramadı. Ha, ne kadar salak deme lan ona. Ne gülüyorsun lan? Gel buraya. Nereye gittin? Hadi korkak ya. Öyle kaçarsın. Lan nurlanıyoruz, bir şey oluyor. E bitti mi? Aa bir şey oldu geç. Oyun yeni mi başlıyor? Tamam. Shift'e ve Enter'a basıyorum. Biraz ilerleyelim bakalım. Kışa geldik, bir şey oldu. Ağaçmış, korktum. Yokum ki. Ha o gözü görebiliyorum kendimi. Ha bir dal. Alayım. Bayağı sert gören bir dal. Kaldırmak için çok ağır. Lan. Bayağı ilerliyorum. İki tane ağaç. Lan kimsin sen? Gerildim anasını satayım.
Sonuna kadar gideceğim bu arada. Bence arkamdan geliyor. Neyse, şu köprü başında bitireceğim. Evet arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz, gergin bir ortamda bitiriyorum. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve takip etmeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Undertale serisi devam edecek.